Cümleten selamun aleyküm sevgili dostlarım. Yerlerin ıslaklığından anlaşılacağı gibi gene arkadaşlar felaket bir hava var. Tabi bereket yağıyor. Onlar o yağmuru bekleyen de var ama çok fena ıslaklık var arkadaşlar. Kümesleri temizledim. Tabii ki her zamanki bakımını bildiğiniz üzere yapıyorum. Ama ondan önce size bir şey paylaşacağım. Böyle bir şey başıma hiç gelmedi. Arkadaşlar 62 numarayı biliyorsunuz değil mi burada? Bakınız yumurtaları olan. Şöyle göster, önce de bir yumurtalara da bakalım. Arkadaşlar ben 2 gündür kuşta bir şeyler var diye hissediyordum. Niye hissediyordum? Ayağını falan çekiyordu. Böyle topallama yok ama biliyorsunuz o geldiğinde göğsünde ne vardı? Onun göğsünden bir tel parçası gibi bir şey çıkardık değil mi? Bakınız arkadaşlar ayağının altında tam o şurası var ya, şurası yani şurası. Arkadaşlar oraya çivi mi batmış, cam mı batmış, o zamandan mı kalmış bilmiyorum. Beyler intihap yapmış orası. Orayı, onu bir kaldırdım. Arkadaşlar intihabı kan durmuyor. Bakınız orada. Kan durmuyor. Gelirse şimdi belki tutarım. Çok uğraştım. Bazı kardeşlerim gördü. Arkadaşlar tampon, mampon ne varsa yaptım. Bakınız şimdi böyle bekliyor. Durduramadım kanı. En son ne yaptım biliyor musunuz beyler? Pürbüzün ucuna tornavidayı ısıttım. Tabii orayı temizledim güzelce ne. Önce bir kolonya ile falan, alkolle falan temizledim. Ondan sonra ne yaptım arkadaşlar? Biraz şeyi ısıttım. Tornavidanın ucunu ve orayı dağladım. Yani orası hiç acı vermeyen nasır gibi bir yer. Tam ayağının ortası belki arkadaşlar. Şurası şöyle. Bilmiyorum. İnşallah intihap falan kalkmaz. Şu anki durumunu göstereyim. Daha canı acıyor. Bakınız arkadaşlar hiç yürüyemiyordu. Şöyle gel bakalım. Sevgili dostlar bakabilir misiniz? Görüyor musunuz? İnşallah intihap falan kapmaz. Şimdilik durum iyi gibi ama hayvan böyle çok sekiyordu arkadaşlar. Şu andaki durum biraz iyi gibi ama bakalım tabii aradan birkaç gün geçsin görürüz. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani kuşları uçursanız da uçurmasanız da kümeste bile veya ne zaman oldu bilmiyorum. Bak geldi. Ayağı azıcık sekiyor. Biraz da can acısı var herhalde ama bakınız yem yemesinde falan hiç problem yok. Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Bakınız 91 eş kovalıyor. Şunu söyleyeceğim. Sevgili dostlarım, bugün ayın yani ne dedik biz? 9'u ile 10'u arası yumurtalar çatlamaya başlaması lazım dedik. Arkadaşlar aha maşallah subhanallah arkadaşlar. Bakınız bugün 17. gün. Bu yarın çıkacaktır veya bu akşam çıkacaktır. Hani maşallah arkadaşlar. Hadi bakalım İnşallah bu ikisi çatlamaya başlamış beyler. Görüyorsunuz kıpırdamaları içinde. Akşama da çıkabilir, yarın da, ama 18 günü doldurdular. İlk yumurtalar inşallah, bakın nasıl gidiyor 74 arkadaşlar. İnşallah sağ salim çıkar ama şuna üzüldüm arkadaşlar, ayağına. Bayağı da bakınız, yaptıktan sonra kan durmadı. Burası arkadaşlar çok basit, yani çok az bir kan. Ben diğer arkadaşlara, Sadık Baba'ya falan WhatsApp'tan yolladım. Yani durmuyordu arkadaşlar. Kan durmuyordu ayağında hayvanın. Şunca az hayvandan acayip şekilde kan çıktı. Şu anda dediğim gibi dağladım arkadaşlar. Oraya biraz acısı var onun. Ama hani inşallah düzelecektir. Bakınız bunlar da arkadaşlar yumurtlayacak. Yani başımıza her türlü musibet geliyor. Lütfen maşallahlarınıza içten söyleyin arkadaşlar. Ben her zaman şöyle söylüyorum. Bunların en iyileri sizlerin olsun diye. Ben dua ediyorum arkadaşlar. Bana maşallah çeken dostlara. Arkadaşlar kümesi temizledim ama şu ortamı görebiliyor musunuz? Buradan yani ayağınızla girdiğiniz anda her taraf ıslanıyor. İnşallah arkadaşlar ayakta bir şişme falan olmazsa şu ana kadar bakınız yürüyüşü bile değişti hayvanın ya. Tabii şu anda can acısı var hafif. Diğerlerine gelecek olursak beyler, bunlar yumurtlayacak. Bunlar da artık o çıkarsa onlar, onun arkasından 2 gün sonra filan bunlar da çıkması lazım sevgili dostlarım. Bekledik bekledik, inşallah güzel sona hep beraber ulaşacağız. Bu arada biliyorsunuz dünkü videomda kanalımızdan Özcan Baba geldi arkadaşlar. Maşallah çok güzel sohbet oldu. Beni onure etti. Kendi gözleriyle gördü. Bu kanaldan Ali'den sonra arkadaşlar kanal evimi ziyaret eden bizim kanaldan tabii Özcan Baba'dır. Özcan Baba burada Sadık Baba'ya ve özellikle Feridun Baba'ya biraz yollamalar yaptı da ama tabii ki de üçünün yeri her zaman söylüyorum ayrı arkadaşlar. Sizin için de aynıdır. Hani büyüklerimiz olarak ve tecrübeli adamlar olarak, bir de her zaman söylüyorum adam gibi adamlar olarak arkadaşlar kanalımıza destek çıkıyorlar ve çıkmaya da devam edecekler diye umuyorum ve öyle de olacaktır arkadaşlar. Şimdi gözünüzle gördüğünüz ilk çatlayan yumurtalar. Tabii bugün tam 17. gün, yani çıkmaları 18 gün olur arkadaşlar demiştik. Maşallah, subhanallah. İnşallah güzel çıkarlar. Önemli olan her zaman söylüyorum, ilk baştaki etabı geçtik, yani bu şu şekilde geçtik. Sonra yumurtaya yatırdık, tutmalarını bekledik. Çıktıktan sonra ilk 2-3 gün içinde arkadaşlar daha net bazı şeyler belli oluyor. Nasıl büyüyecekleri, büyümeyecekleri. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Yani bu yüzüklenene kadar, ta ki öbür kümesine geçene kadar yavrularda Allah korusun her türlü şey olabilir beyler. Bunu hep anlattım. Bu aslan parçası da artık 91 aşağı indirmiyor beyler. O kadar arkadan eş kovalıyor. Bakınız bunlar da eş kovalamaya başladı. Tabii bunların da 6, 5, 6. günüm oluyor bugün. 6. günü yumurta şeyleri kaydırdığımız yumurtalarını. Bakalım bu nasıl yapacak? Büyütecek mi? Buradaki bizim kart Belçikalı'nın yumurtalarını. Böyle devam ediyor beyler. Umarım bakınız karnı doyan hemen oraya gidiyor. Ben de şöyle beyler hop kapatıyorum ki eş alsın. Onun yeri şurası beyler, bakınız ben onlar hemen gelince hani gelene kadar ne yapıyorum? Orayı kapatıyorum ki oraya yanlışlama kimse girmesin diye. Arkadaşlar yağmur felaket. Dediğim gibi bereket ama bakın hemen koşarak geçiyorum. Hemen garaja gidelim. Arkadaşlar felaket yağmur var. Benim dün Özcan abinin dediği gibi sıcacık arkadaşlar burası. Burada oturuyorum, her şeyimi yapabiliyorum. Tabii işten geldiğim zaman. Şimdi şunu anlatacağım. Bakalım yeni transferlerde durum nasıl arkadaşlar? Buna demiştim bu akşam belki bakayım şöyle yumurta falan yok. Bu akşam olmasa bile yani bu birkaç gün içinde yumurtlar demiştim. 99'a bakın. Çanağı nasıl sahiplenmiş. Bunları şimdi rahat eş alsın diye, eş alsın derken çiftleşsin diye öbür tarafa götürebilirim. Arkadaşlar bu daha çok genç bir hayvan. Hala şaşkın. Bu arada benim güzellikleri görebiliyor musunuz? Maşallah, subhanallah. İnşallah şundan beklentim arkadaşlar yumurtaların tutması. Çünkü belki son <laughs> senesi de olabilir yani bunun, bilemiyoruz. Ama maşallah bakınız o korkak eve geldiğinde benden korkan kuşa bakın arkadaşlar. Bunu gösterdi Özcan Baba da çok sevdi bu çifti. Maşallah, subhanallah. Taklacılarımız tabii beni bekliyor şu anda. Yem yemek için. Akşam üzeri çekiyorum bu videoyu. İnşallah arkadaşlar yavruların çıkması hepimizin hani en azından oradaki yumurtaların hepsinin çıkması ve sağ salim büyümeleri hepimizin temennisi. Bu dişi maşallah arkadaşlar inşallah göreceğiz bakalım. Ama bu tutmazsa bunların yumurtaları oraya denk gelecektir. Çünkü aynı zamanda eşe attık. Değiştirebiliriz. Bakınız çanağı niye koydum? Dövüyorlardı birbirlerini biliyorsun. Dövüyor derken erkek dövüyordu. Çanağa koydum ki erkek temin gördünüz 99 orada onu çağırıyordu arkadaşlar. Ama eğer ona rağmen gene problem oluyorsa araya bir tane tel koyuyorum. Birbirini görüyorlar. Mesela burada yaptığım gibi bunu Özcan abiye de anlattım. Birbirlerini görüyorlar ama sadece telden arkadaşlar. Sonradan baktın ikisi de böyle kızışmaya başlıyor şu şekil. Hemen bir araya bırakıyorum. Bakınız maşallah 53 numaraya beyler.
Hadi bakalım inşallah 11 yaşında bir erkek. Geçen sene biliyorsunuz bir döl tuttu, bir döl tutmadı. Bu sene çok merak ediyorum. Bakalım zaman ne gösterir. Taklacılarım da beni bekliyor arkadaşlar. Burada da inşallah yumurtalar. Maşallah. Hadi koçum bakalım sağlamcana bir büyüt şunları. Burada bizim arkadaşlar kazaya uğramıştı ama ondan sonrası şunların yumurtası inşallah sağ salim çıkar. Ben birazdan yemlemelerini yapacağım dostlarım, bunların da. Ondan sonra da yolumuza bakacağız. Bu arada destek çıkan herkese çok sonsuz teşekkür ediyorum. Özellikle arkadaşlar yıldızlarımız 60'ı geçti. Bu ufak bir kanal için çok mükemmel bir sonuç. Bakın çok yüksek aboneleri olan kanalların bile 10-20'yi geçmeyen yıldızları var. Gördüm arkadaşlar. Tabii yıldız alan dostlara da onlara ayrı teşekkür ediyorum. Ve biliyorsunuz ki ne diyoruz? Pazartesi ve perşembe günleri sadece yıldızlı dostlarımıza yayın yapıyoruz. Bu atla deve değil, 2,5 TL, TL diyorum, euro da demiyorum. Sakız parası sadece o gün aramıza bu troller giremiyor. Troller deyince bu arada inşallah seyrediyorlarsa troller oraya küfür falan yazıyorlar ya, genç çocuklar, ufacık çocuklar kendilerine yazık edecekler beyler, söyleyeyim. Sadık Baba olsun, diğer arkadaşlarım olsun, özellikle Sadık Baba hepsinin kaydını tutuyor. Yarın bir gün şikayette bulunabiliriz. Çünkü durup dururken biz bir şey yapmazken arkadaşlar adam selam bile vermeden küfürü basıyor. Ufacık çocuk arkadaşlar, babası yaşında adamlara. Bu hiç yakışmıyor. Tabii ki bu terbiyeyle, aile terbiyesiyle, ana baba terbiyesiyle alakalı. İnşallah öyle bir şey yapmazlar eğer bu videoya denk gelirlerse. Bu arada sevgili dostlarım, bu şöyle elime alacağım ama kamera tabii Özcan abi olsa çekerdi. Gene de tek elle alabilirsem bakalım. Dur dur. Şöyle bir bakayım. Arkadaşlar her an yumurtlayabilir. Bugün olmasa yarın. Yani iyice yumurta ağzına gelmiş. O da demek oluyordur ki en azından bu en az 9-10 günlük yumurtada yatıyor. Yani bunların yumurtası. Tabii kendi yumurtalarını maalesef kırdırdık. Ona da yapacak bir şey yok. Oyun kuşlarım böyle, bakınız bu benim aslan parçası. Bak dişisi burada arkadaşlar. Bizim dişi bu. Maşallah var bunu biliyorsunuz zaten. Yavaş. Erkeği de o. Bakalım buradaki çiftin yumurtaları bakalım dostlar. Kazaya belaya uğramasın. Ne kadar temiz maşallah subhanallah. Sarı boncuk yatıyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Otları da dağıtmış. Diğerleri de işte bakınız yuva kızdırmaya başladı filan veya yuva örmeye başladılar. Arkadaşlar dediğim gibi destekleriniz mükemmel oluyor. Canlı yayınlar bence şunu söyleyeyim, canlı yayınlarda biz güvercin sorusu gelirse cevaplıyoruz ama zaten ben bu videolarda size güvercin adına her şeyi anlatıyorum arkadaşlar. Canlı yayınlarda da biz hayata dair, gülmeye dair ne varsa abilerimle, kardeşlerimle yaşıyoruz. Arası tabii ki soru geldiği zaman da cevabını veriyoruz. Eğer siz de ilgilenirseniz, gırgır şamatamıza gelirseniz ne yaparız? Bizlerle beraber olursunuz. Aramıza katılırsınız. Ondan sonra muhabbetimize devam ederiz beyler. Tabii bir laf var. Ne diyoruz? Edebiyle gelen, ne diyoruz? Edebiyle gelen edebiyle gider. Biz de bu yolda devam edeceğiz beyler. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor. 5200 kişi olduk. Yani ama bu 5200 kişinin de ben size söyleyeyim 400 küsurunun ben tabii istatistikler geliyor ya. 400 küsur kişinin arkadaşlar, küsur kişinin ne o zilleri açık. Diğerleri bey yani bizden haberdar bile değil. Ama sorun yok. Önemli olan 1 milyon olacağına 50 kişi olsun ama sağlam kişi olsun. Bunu da başardık diye düşünüyorum. Özellikle aileleriyle bizi seyreden herkese de canı gönülden teşekkürü borç biliyorum. Ve ne yapalım, videomuza da burada son verelim beyler. Bugün de böyle bir video oldu ama 62'nin ayağı beni korkuttu arkadaşlar. İnanın bana bazı kardeşlerim veya Sadık Baba gördü. Aşırı şekilde kan oradan boşaldı. Yani bir kuştan gelmeyecek kan geldi. Onu da arkadaşlar tornavidanın ucunu bakın bu tornavidayla bunun ucunu kızdırdım. Bakınız belli zaten. O yaraya böyle değirerek arkadaşlar dağladım. Çünkü hiç ayağını bile çekmediğine göre bakınız elimden nereye gelmiş kanlar dostlar. İnşallah YouTube bir şey demez. Yani o kadar kan aktı. Arkadaşlar şu ortama bakabilir misiniz? Tüm hafta böyle. Şuralara bakın. Her yer su içinde. Tabii ki soğuk değil. Yavruların büyümesi açısından da mükemmel bir durum. İnşallah diğer transferlerimiz de arkadaşlar yumurtlarsa ve güzel sonuçlar alırsak inşallah daha güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Tabii ki kanal sizlerle güzel. Ben gene söylüyorum, büyüklerimize saygı hiç eksik etmediniz. Sağ olun, var olun. Ben de o yolda gidiyorum arkadaşlar. Her ne kadar ben 51 yaşında da olsam bizden büyükler de var yani. O yüzden bu şekil devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Tabii ki siz bizi izlediğiniz sürece beyler. Evet dostlar, ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.